Gel. Hadi, hadi ısır elimi. Hadi, hadi elimi ısır. Hadi. Hadi, hadi elimi ısır hadi. Hadi ısır. Hadi. Isırmazsın tabii. Sen kime zarar verirsin? Senden niye korkuyorlar? Ha aslanım. Ha. Ha, aslanım, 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 aslanım. Ha, burası mı? Buraya mı istiyorsun? Nereye istiyorsun? <laughs> Aslanım benim be. Aslanım. Senin o elini, ağzını, yüzünü yerim, tamam mı? O elini, ağzını, yüzünü yerim. Bakayım dişlerine. Hadi, hadi ısır. Hadi ısır. Hadi. Isırmazsın tabii sen. Sen ya senden niye korkarlar ya? Tam buraya. Oh, oh maşallah. Aslanım benim be. Hadi gel Mutlu'ya gidelim. Mutlum. Oğluşum. Oğlum sana kemik aradım bulamadım lan. Vermedi lan kasap. Mutlu sen ısıracaksın mı elimi? Isıracaksın mı Mutlu? Isıracaksın mı? Isırmazsın tabii aslanım. Merhaba dostum. Dostum merhaba. Seni, seni yiyeyim lan. Uyuyor musun? Buranı kaşıyım mı? Ne ne? Ne bana öyle bakıyorsun ha? Ne bana öyle bakıyorsun lan eşek? Bak abi senin yaptığın gibi burada benim baktığım bir köpek var Mutlu. Bunun ismini daha koymadım. Bir tane daha var, onun ismi Cazgır abi. O Cazgır ama tam cazgır ya. Hani ellerim böyle kirlendi ama olsun ya, köpekler can feda. Burada mamaları var. Kemik istedim ama bulamadım abi. Kasaba sordum, kemik yoktu. Ciğer sordum, ciğer de yoktu. Bu videoda senin bir tane video izle, izledim videonu. Sen dedim böyle insanlara video paylaşıyorum, onlar da bana paylaşsın. Zaten telefon numaranı gördüm. Ondan sana WhatsApp'tan ulaşacağım abi. Sevgiler, seni her daim izleyip seviyorum abi. Bu bizim mutlumuz. Bunu